Kanı bozuk tahta kurusu. Şerefsiz. Seni adam yerine koyan da kabahat ulan zaten. Bir de benden büyükmüş. Tabii haysiyetsizlikte şerefsizlikte üstüne yok tabii. Dalaksız, ciğersiz, şerefsiz. Onunki bununki.
Ne yapıyorsun Çakır'ım? Sövme makamında değilsin. Sevme makamındasın.
Sevme makamımı. Ben onun sülalesini severim.
Biat etmiyorsa çeksin gitsin. Siz de iletirsiniz, sorumluluk üstünüzden kalkar.
Yok ya. Benim mekanımda gelecek, bana saygısızlık yapacak, çekecek gidecek. Ne güzel İstanbul be. Yok dayı, gelecek söyleyecek, ne söyleyecekse gidecek. Biz arkasından ne yapacağımızı düşüneceğiz. Şerefsiz, ciğersiz, haysiyetsiz. Kanı bozuk tahta kurusu. Haysiyetsiz, şerefsiz. Dalaksız, ciğersiz. Onunki bununki. Kanı bozuk tahta kurusu. Haysiyetsiz, şerefsiz. Dalaksız, ciğersiz. Onunki bununki.